Bir araya gelemiyorduk korona sebebiyle. Hani bireysel olarak görüşüyorduk. Aslında fiziken bir araya gelemedik. Bu süreçte belki de en çok konuştuğumuz süreç oldu. İşte bu korona sürecini doğru yönetebilme adına, özellikle korona sebebiyle ihtiyaç sahipleri çok arttı. Maske ihtiyacı çok arttı. Kolonya ihtiyacı çok arttı. Zaman zaman ufak tefek sıkıntılar yaşamamıza rağmen şunu samimiyetle söylüyorum. Belki Türkiye'de bu süreci sosyal yardımların dağıtılması anlamında en az sorunla geçiren biz olduk. Sonuç itibariyle tamamına yakın sorunlarımızı çözmüş olduk. Tabii şunu da gururla söylüyorum. Biz hep sosyal belediyecilik, sosyal belediyecilik bunu yıllardır söylüyorduk. Bu pandemi süreci bunu topluma göstermemiz açısından bir anlamda fırsat da yarattı, onu söyleyeyim. Biz sosyal yardım konusunda hassasız demiştik, hep söylüyoruz. Sosyal yardım konusunda adil olacağız demiştik. Sosyal yardım alanları ifşa etmeyeceğiz demiştik. Bu anlamda bu sosyal yardımlarımızı yaparken ilk danıştığımızda sizler oldunuz. Herhalde ben şimdiye kadar aranızda belediyeye bildirdiğim kişilere yardım gelmedi, özellikle gıda kolisi ulaşmadı diyen yoktur diye düşünüyorum. İlk etapta sizden aldık bunların tamamını ve memnuniyetle gördüm, ilk günlerde belki 1000 tane gıda yardımı talebi varsa son günlerde özellikle Ramazan Bayramı'na yakın olan dönemde günde birkaç talebe kadar düştü. İşte korona sebebiyle çalışmalar bir miktar gecikti. Ama biz diğer belediyelerden farklı olarak büyük projelerimizin hiçbirini iptal etmedik. Yani bu süreçte çok büyük paralar harcadığımız Karadere Tüneli'nin yapımı devam ediyor. İşte Orman Bölge Müdürlüğü'nü bitirme taahhüdümüz vardı. İnşallah Eylül ayında tamamlanmış olacak. Programından önce tamamlanmış olacak. Yine belediyenin yanındaki o benim çok tehlikeli gördüğüm çukur alana iş merkezi yapılması gerekiyordu. Tasfiye sürecinin uzaması sebebiyle çok gecikmişti. Onun ihalesini de gerçekleştirdik. Belediyemizin şirketi almış zaten, hızlı bir şekilde de inşallah yapılmaya başlanacak. Şu ana kadar belediyenin en pahalı projesi belediye tarihinde pis su arıtma projesi. Onun da geçen yıl ihalesi yapılmış ama sonrasında orada da müteahhit tasfiyeye gitmiş. Onu da ihalesini gerçekleştirdik. Hızlı bir şekilde yapıyorlar. Programın önünde gidiyor. Biz de ödemelerini düzenli olarak yapıyoruz. İnşallah Mayıs ayında bitireceklerini söylüyorlar. Hani çok afaki şeyler olmazsa Türkiye'de.